Hocam benim kalbimde delik var dediğinizde bizim aklımıza hemen iki tane delik gelir. Bir tanesi A S D'dir. Yani kalbinizin gerçekten doğuştan itibaren tamamen delik olmasıdır. Kulakçıklar arasındaki zarda bir defekt vardır ve sürekli olarak kalbin sol tarafından sağ tarafına kan geçebilir. İkincisi patent foramen ovale veya P F O olarak kısalttığımız durumdur. Foramen ovale adını verdiğimiz yapı anne karnında zaten olması gereken bir yapıdır. Ama genellikle doğumdan sonra bu delik kapanır. İşte doğumdan sonra foramen ovale adını verdiğimiz yapının açık kalmasına, yani patent kalmasına patent foramen ovale deriz. Veya bunu hastamıza anlatmak için kısaltmasını kullanırız ve P F O adını veririz. P F O direkt olarak bir defekt değildir. Atrial septal defekten farklıdır. Bir tünel şeklinde defekt vardır. Yani kan direkt olarak kalbin sol tarafından sağ tarafına geçmez. Sadece vücudumuzda dışarıdan basıncın arttığı veya ıkınma gibi durumlarda, derin dalış gibi durumlarda kalbin sağ tarafından sol tarafına geçiş olabilir. Yani P F O adını verdiğimiz durum toplumda sık gördüğümüz ve genellikle iyi huylu bir durumdur. A S D adını verdiğimiz durum ise daha nadir görülür ve kalbin sol tarafından sağ tarafına ciddi bir geçiş varsa, kalbin sağ tarafı büyüyorsa, delik bir santim üzerindeyse de kapatılması gerekebilir. Ama P F O adını verdiğimiz duruma biz nadiren müdahale ederiz. Peki biz P F O adını verdiğimiz kalp deliklerini ne zaman kapatırız? Bir tanesi sürekli geçişli P F O olması. Yani çok nadiren de olsa kalbin sol tarafından sağ tarafına geçiş süreklilik arz edebilir. Normalde P F O'da biz kalpte soldan sağa geçmeyi çok beklemeyiz. P F O'yu kapattığımız ikinci durum ise buradan pıhtı atması durumudur. Diyelim ki bir kişinin beynine pıhtı attı ve araştırdığımızda vücutta herhangi bir sebep bulamadık. Geriye sadece P F O kaldı. Peki neden P F O bir inme nedeni olabiliyor? Bu aslında çok nadir bir durum. Bacaklarımızda bir pıhtılaşma olduğundan normalde kalbin sağ tarafından akciğere gitmesi lazım. Ama P F O adını verdiğimiz durum olduğunda bazen pıhtılar P F O'dan geçip kalbin sol tarafına, sol tarafından beyne gidebilir. Ama bu durum oldukça nadirdir. Yani P F O'nuz var diye beyninize pıhtı atacak anlamına gelmez. Lütfen P F O'su olanlar endişelenmesin. P F O genellikle beyne pıhtı atması neden olmaz. Ama beyne pıhtı atmışsa, kişinin P F O'su varsa öncelikle bu kişiye kan sulandırıcı verilir. Kan sulandırıcı kullanımına rağmen yine beyne pıhtı atarsa o zaman için biz bu P F O adını verdiğimiz yapıyı kapatabiliriz. Ve burada genellikle şemsiye adını verdiğimiz cihazlar devreye girer. Yani P F O adını verdiğimiz durum genellikle iyi huyludur. Genellikle kapatılması gerekmez. Genellikle ilaç tedavisine gerek kalmaz. P F O'nuz varsa rahat olabilirsiniz. Emin olun etrafınızda gördüğünüz her on insanın birinde ikisinde P F O var. P F O'nuz var diye beyninize pıhtı atmayacak. Bu oldukça nadir bir durum.